Hakikat Evi. Fahri Sarrafoğlu'yla Hakikat Evi başlıyor.
Hakikat Evi'nden hepinize merhaba sevgili dinleyiciler. Değerli dinleyiciler, günümüzde sosyal kurumlara duyulan güven bir nesil öncesine göre çok daha az ve tarihsel gelişimde ise şimdiye kadar görülen en düşük noktada olduğu bazı kaynaklarda, araştırmada söyleniyor. 2005 yılında ABD'de yapılan bir araştırmanın sonuçlarına göre medyaya güvenenlerin oranı %22, siyasi partilere güvenenler ise %8, hükümete güvenenler %27 ve büyük şirketlere duyulan güven ise %12'ye dolayında. Şimdi güven oranı gitgide ne yapıyor? Aşağı doğru düşüyor. İnsana güven, kurumlara güven, kişilere güven. Ülkemiz nasıl güven oranında merak edelim. Elimizdeki verilerin ışığında güven düzeyi açısından Türkiye gerçekten acınası bir noktada. Dünya Değerler Araştırması verilerine göre Türkiye, dünya ülkeleri arasında güven düzeyinin en düşük olduğu ülkelerden biri. 1990'da yapılan araştırmada çoğu insana güvenirim diyenlerin oranı %10 iken 1997'de tekrarlanan araştırmada %6,5'a düşmüş ve en son araştırmada ise %3'e düşmüş. Yani ne yapıyoruz? İnsanlıkta birbirimize olan güven oranı giderek azalıyor. Sevgili dinleyiciler, bizler Muhammedül Emin olan Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ümmeti değil miyiz? Neydi o? Muhammedül Emin. Güvenilirdi, emin kişiydi değil mi? Bizim burada bir farkımız olması lazım. İşte şimdi güvensizlik noktasının esas ana kaynağına geliyoruz. Güvensizlik probleminin kaynağına bakarsak toplumsal bilinçaltımızda slogan haline gelmiş olan bir söz var. Baban bile olsa güvenme ya da babana bile güvenme. Önce bunu düzeltmemiz lazım. Neden babama güvenmeyeyim? Yapmacık tavır ve davranışlarımızı samimi içten gelen hareketlere ne yapmamız? Değiştirmeyi denememiz lazım. Ahzab suresi 71. ayette diyor ki, ey iman edenler, Allah'a karşı gelmekten sakının ve doğru söz söyleyin ki Allah sizin işlerinizi düzeltsin. İlk önce sabah kalktığımız zaman bizim bu ayeti bir tefekkür etmemiz lazım sevgili dinleyiciler. Ey iman edenler, Allah'a karşı gelmekten sakının ve doğru söz söyleyin ki Allah sizin işlerinizi düzeltsin. O zaman şimdi şunu soralım.
Sevgili kardeşlerim, sevgili anneler, babalar, abiler, hocalarım, Allah sizin işlerinizi düzeltmesi, bizim işlerimizi düzeltmemizi istiyorsa bir şey yapalım. Bir, Allah'a gerçi, ittekullah, yani Allah'tan korkun, sakınalım. Sonra doğru söz söyleyin. Kulu kavlen sedida diyor değil mi? İşler güzel söz söyleyin, doğru söyleyin. Bir işimize yamukluk varsa bu ayetten ben şunu anlıyorum. Demek ki doğru söz söylememişim ki işlerimde yamukluk var. İşlerim yolunda gitmiyor. Sevgili öğrenciler, sevgili gençler, derslerim iyi gitmiyor. İşte derslerimde sıkıntı var. Bu ayeti hatırlayalım. İşlerimiz düzelsin, doğru söyleyelim. Doğru söz söyleyelim. Sakın bahane üretim merkezi olmayalım. BÜM diyorum ben bunu, hatırlarsınız. Bahane üretim merkezi. Bundan uzak duralım. Yine bir ayet-i kerime daha var. Mü'minun Suresi 8. ayet diyor ki, onlar ki müminler emanetlerine ve verdikleri sözlere riayet ederler. Verdikleri sözlere riayet ederler. Ayet Mü'minun Suresi. Demek ki ben verdiğim söze riayet ediyorsam, işte ayet diyor ki o zaman müminsin. Müminler ancak verdikleri söze riayet ederler. Sevgili dinleyiciler, Ahmet Zilan abimiz var biliyorsunuz. Birkaç sefer dile getirmiştim. Onunla konuştuğumuzda hep şu soruyu sordum ona. Niye söz deyince, efendim dürüstlük deyince Batı aklımıza geliyor, yabancılar aklımıza geliyor? Aslında ayet-i kerime ne diyor? Müminler sözlerine riayet ederler. Niye öyle? Verdiği cevap ilginç, dedi ki biz zannediyoruz ki çok dürüstler. Evet dürüstler. Evet verdikleri sözü tutuyorlar, doğru. Ama onun beklentileri nedir? Bunun karşılığında bir çıkar elde etmek. Dürüst olduğu belli olursa ne olacak? Çok ticaret yapacak. Herkes ondan alışveriş yapacak. Ama biz bunun için değiliz. Mümin dediğimiz zaman Allah için müminiz. Allah için verdiğimiz sözde duruyoruz. Aman dürüst olayım da, verdiğim sözü tutayım da çok kar edeyim, çok ticaret yapayım diye değil. Allah için. Ayet-i kerime bize ne diyor? Onlar ki müminler emanetlerine ve verdikleri sözlere riayet ederler. Evet sevgili dinleyiciler, Rabbim bizleri de mümin olan kullarından eylesin inşallah. Hakikat Evi'nden hepinize sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olunuz.
Hakikat Evi. Erkam Radyo'da Fahri Sarrafoğlu'yla Hakikat Evi programını dinlediniz.